Herkese merhabalar. Ben Kozmik Bilinç Okulu'ndan Aycan Balan. Bu hafta sizlere Venüs'ün Yay burcu transitinden bahsetmek istiyorum. Venüs on altı Kasım'da Yay burcuna girecek ve on Aralık'a kadar da Yay burcunda transitine devam ediyor olacak. Venüs tabii ki sevginin, aşkın, uyumun, güzelliğin ve paranın gezegenidir. Venüs'ün Yay burcuna geçiyor olması ve Jüpiter yönetiminde oluyor olmasıyla birlikte aslında bize şansları ve kısmetleri, bereketleri de beraberinde getirecektir. Özellikle ilişkilere olan bakış açımız daha pozitif bir yaklaşım sergileyeceğiz. İlişkilerde daha pozitif bir bakış açısı ve yaklaşım sergileyeceğiz. İlişkilere olan bakış açımız birazcık değişecek. Venüs Akrep'teyken tabii ki çok tutkulu ilişkiler, kıskançlık, derinlemesine, e, derinlemesine sahiplenmek gibi duygular e, çok söz ön plandayken Venüs Yay burcuna geçtiği andan itibaren bu duygulardan biraz daha sıyrılarak aslında aşkın e, keyifli yanlarını biraz daha görmeye başlayacağız. Tabii ki aşka olan bakış açımız biraz daha bireysel özgürlüklerimiz ve eğlence adı altında olacaktır. Eğlenebildiğimiz, keyifli vakit geçirebildiğimiz, birlikte bir şeyler, ortak paylaşımlarda bulunabildiğimiz insanlarla birlikte olma ihtiyacımız artacaktır. Şu çok daha önem kazanacaktır. Bu ilişki bana ne kattı? Veyahut da karşımdaki bu insanla birlikte bu ilişkideyken benim hayat görüşümü değiştirdi mi? Bana bir fikir kattı mı? Bir felsefe kattı mı sorularını çok fazlasıyla soracağız. Bunun yanı sıra tabii ki finansal açıdan biraz dikkatli olmamız gereken zamanlardayız. Neden? Çünkü Jüpiter Yay burcu tarafından yönetildiği için, Yay da şu anda Jüpiter de şu anda Balık burcunda olduğu için aslında fazlasıyla konuları abartmaya, sınırsızlık gibi bir takım durumlara açık olabiliriz. Bu da harcamalarda aşırıya kaçmak, fazlaca risk almak şeklinde çalışacaktır. Ama hayata daha pozitif bakacağımız, ondan sonra kendimize yeni hedefler koyacağımız, hayatın anlamını arayacağımız, eğitimlerden zevk alacağımız, seyahatlerden keyif alacağımız, yeni insanlar tanımaktan e, oldukça keyif alacağımız bir dönem içerisinde olacağız. Şimdi Venüs'ün Yay burcundaki transitinin biraz burçlara olan etkisinden bahsetmek istiyorum. Venüs Yay burcundaki transiti boyunca e, Retro Mars'la bir kare açı içerisinde olacak. Retro Mars'la kare açıda oluyor olması tabii ki ilişkilerde aslında önünü göremediğimiz ve kararsız durumları da beraberinde getirebilir. Bunun yanı sıra aslında buradaki retro Mars enerjisini e, biraz eylemlerde sağlamlık, eylemlerde kalıcılık şeklinde düşünüp değerlendirmek gerekir. Ama tabii ki Mars ikizlerde olduğu için bu da tabii ki daha mantıklı hareket etmek, mantıkla karar veriyor olmak, bağlanma sorunları, bağlanma problemleri, iki şey, iki duygu arasında kararsız kalmak gibi bir takım durumları çalıştırabilir. Finansal açıdan baktığımız zaman da tabii ki beklenmedik ve ani harcamalar şeklinde bu etkiyi alabiliriz. Bunun yanı sıra Satürn'le bir sekstil açıdan çalışacak. Satürn'le sekstil açıdan çalışıyor olması oldukça güzel olacaktır. Başlayan ilişkilerde sağlamlık ve kalıcılık şeklinde olabilir. Bunun yanı sıra hayatta başlattığımız konulardan memnun olmak, bunun devamlılığını getirmek, finansal konularda da bir şekilde tabii ki Mars'ın retro enerjisini de göz önünde bulundurarak eğer sağlam ve kalıcı eylemler şeklinde bunu çalıştırırsak finansal konularda da sağlamlık, devamlılık getirecek işler şeklinde çalışabilir. Venüs'ün yay burcundaki transitinden en olumlu etkilenecek burçlar arasında ateş grubu burçları ve hava grubu burçları var. Ateş grubu burçları üçgen açı yapacaklar. Bu ateş grubu burçlarda tabii ki koç burçları, yay burçları ve aslan burçları bu dönemde oldukça olumlu etkiler altında olacaklar. Bunun yanı sıra hava grubu burçlara da sekstil açı dediğimiz destek açıyı sağlayacağı için onlar da aslında Venüs'ün yay transitinden memnun olabileceği durumları yaşayacaklar. Hava grubu burçlarsa ikizler burcu, terazi burcu ve kova burçları olacaktır. Şimdi Venüs'ün yay burcundaki transiti biraz yükselen burçlarınıza göre anlatmak istiyorum. Yükselen koçlar için tabii ki dokuzuncu evlerinden transiti alacaklar ve yükselenlerine üçgen açı yapacağı için aynı zamanda dokuzuncu evde oldukça olumlu bir ev olduğu için yükselen koç burçları bu süreç içerisinde Venüs'ün yay burcundaki transiti boyunca çok da güzel gelişmeler yaşayabilirler. Nedir bu güzel gelişmeler? Özellikle yurt dışı planlarınız varsa, yurt dışına çıkmak gibi, seyahat etmek gibi bir takım durumlarınız varsa bu fırsatlar önünüze açılabilir. E, dini yerlere e, mesela ha, işte şeye gitmek, hacca gitmek veyahut da işte herhangi bir e, kilise veyahut da katedral ziyaretleri yapmak gibi bir takım durumlar söz konusu olabilir sizler için. Yeni eğitimlere başlamak, bu dönem içerisinde alacağınız eğitimler özellikle dokuzuncu ev hayatın anlamını aramak olduğu için ufkunuzu genişletecek, yani hayata bakış açınızı değiştirecek eğitimleri almaya karar verebilirsiniz. Bu eğitimlere başlayabilirsiniz. Hukuksal devam eden bir süreciniz varsa bu süreç sizin adınıza oldukça olumlu bir şekilde sonuçlanabilir. dokuzuncu ev yine tabii ki aynı zamanda ikinci evlilik gibi konuları çalıştırdığı için eğer ki hayatlarınızda bu tarz durumlar varsa belki evleneceğiniz, ikinci bir evliliği yapacağınız eş adayıyla tanışmak gibi durumlar söz konusu olabilir. E, sosyal medyadan gelirler elde edebilirsiniz. Sosyal medyada açtığınız hesaplardan getiriler e, elde edebilirsiniz. İşte kendinizi, adınızı duyurabilirsiniz bu alanlarda. Fazla seyahat etmek, yine eşin kardeşleri varsa özellikle eşin kardeşlerinden destek almak gibi durumlar sizler için söz konusu olabilir. Ee, bekar olan koç burçları ise işte seyahatler yoluyla, eğitimler yoluyla e, veyahut da sosyal medya yoluyla yeni bir partnerle ilişkiye başlamak gibi bir takım durumları yaşayabilirler. Ee, yükselen boğalara geldiğim zaman yükselen boğalar Venüs yay transitini sekizinci evlerinden alacaklar. sekizinci ev e, ortak kazanımları anlatan bir evdir. Dolayısıyla burada sekizinci evden aldığınız Venüs yay transiti özellikle ortak kazanımlarınızı arttıracaktır. Ne olabilir? İşte eşin gelirlerinde artışlar söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra ortaklı yaptığınız bir iş varsa buradan gelirler elde edebilirsiniz. Beklediğiniz bir miras varsa bu miras haberi sizin için olumlu sonuçlanabilir. Alacaklı olduğunuz bir borç varsa bunun tahsilatını yapabilirsiniz.
Kredi başvuruları yapabilirsiniz. Kredi başvurularınız olumlu sonuçlanabilir. Yatırım amaçlı işte parayla finansal konularda riske gireceğiniz durumlar varsa bunlar için tabii ki haritanız da müsaitse bunlar için hareket ve eylem planı içerisinde olabilirsiniz. sekizinci ev tabii ki biraz da aynı zamanda krizli konuları da anlattığı için ilişkiler aslında bu dönem sizin için biraz krizli olabilir. Buradaki krizler işte bağlanma sorunları veyahut da işte yeteri kadar bu ilişkinin içinde miyim ya da yeteri kadar karşı taraf bu ilişkinin içinde mi gibi bir takım krizli duygularla aslında muhatap olacağınız zamanları da anlatıyor olacaktır. Fakat dediğim gibi finansal açıdan oldukça güzel gelişmelerin yaşanacağı dönem olabilir. Bir de tabii sekizinci ev Akrep Burcu'nun evi olduğu için bu dönem içerisinde eğer ki bir ilişkiniz başladıysa çok daha tutku ve yoğun cinselliğin yaşandığı, çok tutku dolu da bir ilişki olacaktır sizler için. Sevgili yükselen ikizler, Venüs yay transitini yedinci evinizden alacaksınız. Tabii ki yedinci evinizden aldığınız bir transit özellikle e, ilişkinizde oldukça olumlu etkileri de beraberinde getirecektir. Var olan bir ilişkiniz varsa bu dönem ilişkinize daha pozitif açıdan bakmaya başlayabilirsiniz. Sorunları çözmek için hareket ve eylem planları içerisine girebilirsiniz. Partnerinizi ilgilendiren durumlarda özellikle olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ortaklı bir işe başlama kararı alabilir ve bu ortaklı işle beraber gelirler elde edeceğiniz bir dönem olabilir sizler için. Bekar olan ikizler burçları özellikle bu dönem içerisinde yeni bir partnerle ilişkiye adım atabilirler veyahut da ilişkileri devam eden ikizler burcu e, ilişkilerini bir adım öteye taşıma kararı, evlenme kararı e, alabilirler. Yurt dışına taşınma kararı alabilirler. Çünkü yay neticesinde uzak yolları ve uzaklıkları anlattığı için belki partnerle beraber yapacağınız seyahat programları söz konusu olabilir sizler için. Bu transitten dediğim gibi ilişkiler adına, fakat sadece buna aşk ilişkileri olarak bakmayın. Her türlü ikili ilişkiler adına oldukça olumlu etkiler altında olacaksınız. Sevgili yükselen yengeçler, Venüs yay transitini altıncı evinizden alacaksınız. altıncı evinizden aldığınız Venüs yay transiti tabii ki sizlere iş açısından oldukça olumlu etkileri de beraberinde getirecektir. Özellikle iş arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz çok güçlenebilir. Onların desteğini çok daha yakından hissedeceğiniz bir dönem olabilir sizler için. Bunun yanı sıra iş arkadaşlarınızdan veyahut da iş ortamınızdan tanıdığınız bir partnerle bir ilişkiye başlama kararı alabilirsiniz. İş değişikliği yapabilirsiniz, iş başvuruları yapabilirsiniz. Eğer ki işte iş arayan yengeç burçları varsa bu dönem içerisinde yaptığı iş başvuruları olumlu sonuçlanabilir. Yurt dışı bağlantılı işler tabii ki olabilir bunlar. E, terfi alabilirsiniz, zam alabilirsiniz, işinizle ilgili e, sorumluluk gerektiren konulara seve seve e, gönüllü olarak mesela bu sorumlulukların altına girmek gibi durumlar sizler için çalışabilir.
Biraz tabii günlük yaşamınızın rutinleri biraz daha değişebilir. Yay burcu tabii yine spor yapmakla da çok alakalı olduğu için özellikle mesela spora başlamayı düşünen yengeç burçları varsa bu dönem içerisinde spora başlayabilirler. Beslenme şekillerini, beslenme düzenlerini değiştirebilirler. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa bu dönem içerisinde sağlık sorununuzun daha iyiye gittiğini e, hissedebilirsiniz. Veyahut da daha gözle görülür iyileşmeler söz konusu olabilir. Bir de tabii ki evcil hayvan sahibi olmak için de oldukça olumlu e, transitler altındasınız. Yükselen aslanlara geldiğim zaman yükselen aslanlar tabii ki bu Venüs yay transitiyle beşinci evden alacakları için hayatlarının aşklarını bulabilirler. E, veyahut da ilişkiniz eğer ki devam ediyorsa ilişkinizle ilgili çok güzel zamanlar, çok keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Aşkı doruklarına kadar yaşayacağınız bir süreç olabilir sizler için. Beşinci ev zodyakta çok eğlenceli bir evdir. Yay burcu da oldukça pozitif bir ev olduğu için bu dönem içerisinde, yani bu tarihler arasında on altı Kasım'la on Aralık tarihleri arasında hayattan oldukça keyif alacağınız zamanlar ve süreçler geçirebilirsiniz. Ee, tabii ki bu işte e, hayata daha pozitif yönden bakmak, ilişkilerinizde var olan sorunlara daha pozitif e, yaklaşımlarda bulunarak bu sorunları çözmek, bekar olan aslan burçları e, yeni bir ilişkiye başlamak, ondan sonra bu ilişkide e, evet aradığım her şeyi buldum, ortak işte paydalarımız var, ortak çok yönlerimiz var gibi e, bir takım düşünceler sizler için söz konusu olabilir. Yaratıcılıklarınız artacaktır çünkü beşinci ev aynı zamanda yaratıcılığı anlattığı için e, yaratıcılığınız artacaktır. Ondan sonra yeni bir hobiye başlayabilirsiniz. Bu hobiyi işe çevirme kararı alabilirsiniz. E, çocuk sahibi olan aslan burçları varsa bu dönem içerisinde çocuklarıyla ilgili oldukça olumlu gelişmeler yaşayabilirler. Bir de tabii ki çocuk sahibi olmak isteyen aslan burçları varsa Venüs yay transitinden de faydalanabilirler. Yükselen başaklara geçtiğim zaman yükselen başaklar Venüs yay transitini dördüncü evlerinden alacaklar. Dördüncü evden aldığınız Venüs yay transiti tabii ki sizde aile ve yuva konularını, bu temaları fazlasıyla çalıştıracaktır. Ee, evinizde daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Bunun yanı sıra ailenizle olan ilişkiniz eğer biraz daha sıkıntılıysa ailenizle olan ilişkinizi çözüme ulaştırabilirsiniz. Var olan sorunları çözebilirsiniz. E, ailevi ilişkileriniz güçlenebilir. E, evinizde daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Hatta e, Venüs tabii ki e, aynı zamanda dekorasyon vesaire gibi konuları anlattığı için belki evinizi yeniden dekore etmeye karar verebilirsiniz. Evinizde daha çok para harcayabilirsiniz. Ondan sonra e, evinizi değiştirmeye karar verebilirsiniz. Ailenizin desteğini maddi olarak çok daha yakından hissedeceğiniz bir dönem sizler için söz konusu olabilir. E, flörtünüzü ailenizle tanıştırmak için aslında oldukça uygun zamanlar olacaktır mesela bu dönemler. E, taşınma kararı almak, gayrimenkul alım satımı yapmak, bu gayrimenkul alım satımlarından gelirler elde etmek gibi durumlarda sizler için söz konusu olabilir.
Sevgili yükselen teraziler, Venüs yay transitini üçüncü evinizden alacaksınız. Üçüncü evinizden aldığınız Venüs yay transiti size fazlaca seyahatleri de beraberinde getirebilir. Kısa kısa seyahatler yapabilirsiniz. Biraz daha hayata pozitif bakmaya karar verebilirsiniz. Çünkü üçüncü ev aynı zamanda bizim insanlarla kurduğumuz iletişimi de anlattığı için insanlarla olan iletişiminizde daha pozitif yaklaşımlar sergileyebilirsiniz. Kardeşlerinizin ve yakın çevrenizin fazlasıyla desteğini aldığınız bir dönem olabilir sizler için. Şehir değişimleri yapmak, ondan sonra çevre değişimi yapmak gibi durumlar olabilir. Yazma çizme işleri varsa, yazma çizmeye yeteneğiniz varsa mesela bu dönem içerisinde bu, bu konuların üzerine giderek mesela bir şeyler yapabilirsiniz. Bu yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Üçüncü ev ticareti anlattığı için, anlaşmalar, imzaları anlattığı için size gelir elde edebileceğiniz anlaşmalar, imzalar veyahut da projelere başlamak gibi bir takım durumlar söz konusu olabilir. Eğitimlere başlayabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki şeyin de Mars'ın da retro olduğunu göz önünde bulundurursak özellikle yükselen teraziler için mesela işte e, lise aşkıyla karşılaşmak veyahut da çocukluk aşkıyla tekrardan karşılaşmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da bekar olan terazi burçları mesela yakın çevresinden işte seyahat yoluyla veyahut da eğitim yoluyla e, ya da kuzenleri veyahut da kardeşleri vasıtasıyla tanıdığı bir partnerle beraber bir ilişkiye başlama kararı alabilirler. Ee, yükselen akreplere geldiğim zaman yükselen akrepler Venüs yay transitini ikinci evlerinden alacaklar. İkinci evden alacağınız Venüs yay transiti, Venüs tabii ki parayı anlattığı için bu noktada oldukça özellikle sizler için maddi açıdan e, rahatlatıcı etkileri de beraberinde getirecektir. Ama tabii ki yay burcu biraz önce de bahsettiğim gibi Jüpiter tarafından yönetilen bir burç olduğu için ve fazlaca risk almaya da müsait bir burç olduğu için özellikle harcamalarınızı aşırıya kaçmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Ha, nasıl olsa para geliyor, nasıl olsa parayı kazanıyorum deyip e, kontrolsüz harcama yapmamaya özen göstermeniz lazım. E, kariyerden olan gelirlerinizde artışlar söz konusu olabilir. İkinci ev aynı zamanda bedeni anlattığı için tabii ki burada beden üzerinde ve Venüs de estetiği anlattığı için beden üzerinde mesela estetik operasyonlar yaptırmayı düşünebilirsiniz. Fakat tabii Mars'ın retro olduğunu da göz önünde bulundurarak bu kararları alıyor olmanız çok daha sağlıklı olacaktır. Kendinize yeni finansal kaynaklar yarattığınız zamanlar olabilir. Eğitimlerden para kazanmak olabilir, yurt dışı bağlantılı işler yaparak para kazanabilirsiniz. Veyahut da tamamen kendi bilginizi kullanarak para kazanacağınız zamanlar sizler için söz konusu olabilir.
Yükselen yaylara geldiğim zaman tabii ki Venüs'ün sizin burcunuzda oluyor olması, yükselen burcunuzun üzerinde oluyor olması oldukça şanslı ve kısmetli olduğunuz bir zamanı gösterecektir. Ee, dış görünümünüze çok daha önem verdiğiniz bir zaman olabilir. Fiziksel görüntünüzde değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. İşte saç boyatmak olabilir, giyim tarzınızı değiştirmek olabilir. Bu dönem içerisinde kendinizde yaptığınız her türlü fiziksel değişimler için oldukça olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Hatta etrafınızdan çok fazla iltifat alabilirsiniz. Sen çok güzelleştin, ondan sonra ya da bu saçını böyle yaptın, çok sana çok yakıştı gibi. E, finansal açıdan da ilişkiler açısından da şanslı olduğunuz bir dönem, bir dönem olacaktır sizler için. Açıkçası tabii çok haritanıza bağlı olarak çok sert etkiler almıyorsanız e, bu dönem içerisinde hiçbir şey yapmanızı gerektirmeden, e, çaba sarf etmenizi gerektirmeden size gelen şanslar ve fırsatlar olacaktır. Finansal durumlarda iyiye gitme, ilişkiler açısından e, olumlu e, durumların yaşanması, bekar olan yay burçları varsa mesela bu dönem içerisinde bir ilişkiye başlama kararı alabilir gibi gibi. Yine tabii ki aynı zamanda e, hayat planı içerisinde kendinizle ilgili, bizzati kendinizi ilgilendiren konularda yapmak istediğiniz değişimler için bu Venüs yay transitini mutlaka kullanmalısınız. Sizlere oldukça olumlu e, gelecektir. Yükselen oğlaklara geldiğim zaman yükselen oğlaklar on ikinci evlerinden Venüs yay transitini alacaklar. on ikinci ev tabii ki biraz daha kapalı bir alan olduğu için bu dönem içerisinde özellikle e, yükselen oğlaklar e, hem ilişki açısından hem de finansal açıdan biraz daha kendinizi geri plana çekmek gibi bir takım durumlar sizler için söz konusu olabilir. E, bir ilişkiye başladığınız zaman mesela bu ilişkiyi hemen e, etrafınızdaki insanlara söylemek istemeyebilirsiniz. Biraz daha gizli de, geride saklı da bu ilişkiyi yaşamak isteyebilirsiniz. Ya da finansal açıdan biraz daha e, ketum davranabilirsiniz. İşte para e, harcama, işte para harcamak istemeyebilirsiniz. E, keyif aldığınız konular tabii ki biraz daha mesela işte kendinizle e, baş başa kalmak, izole olmak, biraz daha dış dünyadan kendinizi izole ederek daha keyif alacağı, işte daha keyif alacağınız şeyler yapabilirsiniz. Yalnız kalmaktan bu dönem biraz daha hoşlanabilirsiniz. Bunun yanı sıra tabii ki on ikinci ev gizli düşmanlıkları anlattığı için, Venüs de kadın sembolizmasını anlattığı için özellikle bu dönem içerisinde hayatınızdaki bir kadınla ilgili bir karar verme noktasına gelebilirsiniz. Fakat tabii olumlu açıdan baktığımız zaman da hayat planı içerisinde bir kadının desteğini almak gibi durumlar sizler için söz konusu olabilir. Eğer ki psikolojik olarak bir sıkıntınız varsa, işte kendinize rahatsız hissettiğiniz bir takım durumlar varsa Venüs'ün yay burcundaki transiti buraya olan bakış açınızı değiştirerek oradaki psikolojik durumunuzu biraz daha olumlu sonuçlandırabilir. Partnerinizin işi ve sağlığı ile ilgili konular gündeme gelebilir ama bunlar olumlu sonuçlanabilir. Özellikle mesela partneriniz bir iş arayışı içerisindeyse bu dönem içerisinde partneriniz iş bulabilir. Ya da partnerinizin herhangi bir sağlık sorunu varsa bu dönem içerisinde partnerinizin sağlık durumu da iyiye gidecektir.
Sevgili yükselen kovalar, Venüs yay transitini on birinci evden alacaksınız. Tabii on birinci ev zaten sizin kendi doğal eviniz olduğu için, sosyal çevre ve arkadaşlıkları anlattığı için özellikle Venüs yay transitinde fazlaca sosyal olacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Yeni arkadaş grupları içerisine dahil olabilirsiniz. Yeni sosyal sorumluluk projeleri içerisine dahil olabilirsiniz. Yeni dostlar elde edebilirsiniz. Veyahut da var olan arkadaş grubunuzla çok keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Ee, arkadaşlarınızla yeni bir işe başlama, yeni bir projeye başlama, bu hatta size finansal getirisi olacak bir takım e, durumlarla karşılaşma. Yine sosyal çevrenizden alacağınız destekler e, gibi bir takım durumlar sizler için söz konusu olacaktır. on birinci evden aldığınız bu transitle bekar olan kova burçları mesela sosyal çevresinden veyahut da arkadaş çevresinden ya da girdiği herhangi bir sosyal ortamdan, mesela bir konser olabilir, herhangi bir etkinlik olabilir. Buralardan mesela tanıştığı bir partnerle ilişkiye başlama kararı alabilir. on birinci ev yine tabii ki hayallerin ve umutların evi olduğu için Venüs de yayda olduğu zaman tabii ki hayata çok daha pozitif bakacağımız için bu dönem içerisinde kendinize yapmak istediğiniz hayalleriniz, idealleriniz adına çok daha bunlara olumlu yaklaşarak bunlar için hareket ve eylem planı içerisine geçeceğiniz zamanlar olacaktır. Finansal açıdan da kariyerden elde ettiğiniz gelirlerde artışlar söz konusu olabilir veyahut da annenizden finansal açıdan destek aldığınız bir dönem olabilir sizler için. Sevgili yükselen balıklar, Venüs yay transitini onuncu evinizden alacaksınız. onuncu evden aldığınız Venüs yay transiti tabii ki sizlere iş ve kariyer anlamında oldukça olumlu durumları da birlikte getirecektir. Ne olabilir? Ee, mesela işinizde adınızı duyurabileceğiniz e, bir takım projelere imza atabilirsiniz. Yine sosyal statünüz değişebilir. E, bu bir terfi almak olabilir, bir zam almak olabilir. Ondan sonra bir projeye başlayarak adınızı duyurmak e, olabilir. Kariyerinizde, kariyer hayatınızda özellikle Venüs tabii ki kadınları da anlattığı için kariyer hayatınızda bir kadının desteğini alarak ilerleyebilirsiniz. Eğer işsizseniz, iş arıyorsanız işte iş başvurularınız olumlu neticelenebilir. Kendi işinizi kurmak için hareket ve eylem planı içerisine geçebilirsiniz. E, kariyerde yön değişiklikleri olabilir. Bu yön değişiklikleri sizler için olumlu olacaktır. Fakat e, yine de hatırlatmak isterim, Mars'ın retro olduğunu unutmamak gerekir. Yurt dışı bağlantılı işler mesela yapabilirsiniz. Bu yurt dışı bağlantılı işlerden gelirler elde edeceğiniz bir takım durumlar yine sizler için söz konusu olabilir. Ee, annenizin desteğini çok daha yakından hissedeceğiniz durumlar da olabilir. Bir de tabii ki biraz önce de dediğim gibi onuncu ev statü gibi bir takım durumları anlattığı için statü değişmesi, sosyal statünün değişmesi gibi durumlarda e, fakat tabii ki bu değişimler olumlu olacaktır. Bu değişimlerin olması da sizler için söz konusu olacaktır.